İngilizce biliyor muyuz?
Biliyorum.
Biraz konuşabilir miyiz efendim?
Evet, İngilizce mesela. How are you?
Fine, and you?
Fine, fine.
What is your name?
Fine, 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 fine diyor. Fine. Bir dakika abi diyor.
What's your name?
Fine, fine diyor, fine diyor, what is your name?
My name is
Ya, fine diyor, what is your name? Buyur.
My name is
My name is Mehmet. Evet arkadaşlar.
From?
Evet, tamam.
Where are you from?
Allah ya neresi diyor.
Evet.
Arkadaşlar. Lan şöyle bir şey
Where are you from mu dedi?
Evet. I am from Mersin arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben buranın yerlisiyim. Doğma büyüme Mersin çocuğum ben. Dediğim gibi tüm insanları seviyorum.